Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hız 2 biliyorsunuz fixlenmişti. Bir tane daha Hız 2 buldum. Ama bu sefer nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Bu ilk hack videom yani. Bu da fixlenirse artık bana bir şey yani fixlenebilir, o yüzden şey olur. Arkadaşlar şimdi size verdiğim linki açıyorsunuz. Nerede o link? Bir dakika. Nasıl çıkacak? Şöyle yapalım. O linki açacaksınız arkadaşlar. Tabii ben önceden yaptığım için şöyle bir şey var. Bir dakika. Ha, arkadaşlar geldim. Ben böyle Roblox duvardan geçme diye kaydettim. Bilmiyorum. Buradan bilgisayarınız 32 bitse onu, 64 bitse onu seçiyorsunuz. Evet, bunu seçtik. Şimdi açıklama kısmında iki tane link var arkadaşlar. Siz linki seçmeyeceksiniz. Dikkat edin ona. Şimdi arkadaşlar gelelim, şöyle bir şey yapacağız. Ben not defterine kaydettim. Bakın yeni kodlar geldi. Linki vereceğim zaten. Bakın arkadaşlar şimdi. Buraya geliyoruz. Bunu açıyor. Tabii sizde öyle olmayacak. Aşağıdaki link. Bu linki vereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bunu kopyalıyoruz. Verdiğim linki. Siz Ctrl C, Ctrl V mi yaparsınız yoksa şöyle mi yaparsınız bilmiyorum. Buraya geliyoruz. <clears throat> Pardon. Buraya gelip paste yapıştır demek arkadaşlar. First scan diyoruz. Gördüğünüz gibi buna bir tanesine basıyoruz. Kontrole basıp kontrol A yapıyoruz yani. Buraya basıyoruz, aşağı atıyoruz yani. Bir tanesine basın, yine kontrol A yapın. Kontrol A mı? Bunu siliyoruz ve size verdiğim ikinci kodu kopyalayın. Şöyle kopyala deyin. Şuraya yani şöyle yapayım. Yapıştır diyeceksiniz ve hilemiz hazır arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şöyle geliyoruz. Reset çekmenize gerek yok ama siz yine de bir kere reset çekin arkadaşlar. Şimdi bakın, gördünüz mü? Hack hazır. Yani duvarlardan geçtim arkadaşlar. Bilmiyorum olur mu ama shift'e 3 saniye basılı tutup birden W'ye bastığınız zaman duvardan geçiyor olabilir yani. Bilmiyorum. Tam çözemedim ama. Türkler var.
Only Tuna. Kıvırcık Gamer değil mi lan bu? Değilmiş. Only Tuna 2 olmasaydı. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bir kaçıp bir yere gidip videoyu sonlandıracağım. Ya mallara bak ya. Şuradan Lamborghini alacağım daha hızlı gidebilmek için. Şöyle. Çok hızlı arkadaşlar. Yani birinci hack fix, işte birinci hack fixlenmişti. Yani kick mi atıyordu? Ne oluyordu hatırlamadım. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar yani. Bu da fixlenmeden yapın bence. Ben böyle diyorum. Bilmiyorum siz ne yaparsınız. Kastı. Ben diyeceğim kastırıyor arkadaşlar. Çok kasıyor. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Çok kasıyor. İnanılmaz kastırıyor ya. Artık sevmiyorum ben. Arkadaşlar evet, müzik açmıştım ama kastırdı. Hiç beklediğim gibi olmadı yani. Arkadaşlar çok kasıyor. Ben sadece hack'i gösterdim size. O zaman görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.